Selam gençler, Kimya Adasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok. Haydi bakalım AYT kampına kaldığımız yerden devam edelim. Bugün kampımıza baktığımız zaman takvimler 11. günü söylüyor ve 11. günde artık biz ne yapacağız? Sıvı çözeltilerde derişim üzerine konuşmaya başlayacağız. Bu dersimizde hacimce ve kütlece yüzde derişim üzerine konuşmak istiyoruz. Gençler aslında burası biliyorsunuz ki TYT ile ortak nokta normalde bakarsanız. Evet, TYT'de görmüştük. Gene hani bir hatırlamak açısından konular da var. Bunları size anlatmam gerekiyor ve hemen ders notları kitabımızı elimize alalım. Sayfa arkadaşlar 53 ve 54'ü açalım ve beraber yaza yaza konularımızda ilerleyelim. Haydi bakalım o zaman dersimize başlıyoruz. Ne göreceğiz dersimizde? Tabii ki kütlece yüzde derişim göreceğiz. Deriştirme ve seyreltme dediğimiz kavramlar var. Bunlara konuşmamız lazım ve hacimce yüzde derişimden bahsedeceğiz. Şimdi derişim türleri deyince aslında bu konuyu biz 2 gün boyunca işleyeceğiz aslında. Bu dersimizde kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişimi anlatacağım. Bir sonraki dersimizde evet mol kesri ve ppm'den bahsedeceğim. Yarın da molarite ve molalite kavramlarından bahsedeceğim. Yani 2 gün boyunca dolu dolu derişim üzerine konuşacağız. Daha sonra da soru bankamızdan sizlere ödevler vereceğim. Bu ödevleri tek tek yapacaksınız. Yapamadıklarınızı zaten videolardan izleyeceksiniz. Ben bunları hepsini tek tek sizlere anlattım. Artık sistemi biliyorsunuz değil mi? Evet, şimdi kütlece yüzde derişim deyince neydi tanımı? TYT'den hatırlarsın diye düşünüyorum. 100 gram çözeltide, bak çözelti çok önemli. 100 gram çözeltide çözülmüş halde bulunan maddenin kütlesidir. Evet, çözelti kütlesi neydi hatırlıyor musun? Çözelti kütlesi deyince şunu anlıyoruz. Evet, çözeltiyi oluşturan parametreler çözücü ve çözünen. Dolayısıyla çözücü kütlesiyle çözünen kütleleri toplamı çözelti kütlesini bize verir. Peki kütlece yüzde derişim ben nasıl bulurum dersem hemen şöyle yapıyorum. Bak şöyle bir formülü var. Böyle bir payda çizgisi çizelim arkadaşlar. Yukarı ne yazacağım? Yukarı çözünen kütlesini yazacağım. Çözünen kütlesini ben ne yapacağım? Çözelti kütlesine böleceğim ve bunu yüzde çarparsam işte buradan çözeltimizin kütlece yüzdesi çıkar. Bu formülle yapılabilen bir olay aslına bakarsanız. Ama şunu da yapabiliriz. İşte herhangi bir çözeltide şu kadar kütle varsa yüzde nedir deyip böyle bir orantılama da yapabilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz çözelti kütlesini böyle hani yüzdesiyle çarparsak eğer buradan ne bulurum biliyor musun? Burada çözünen kütlesini bulurum. İşte tuz mu çözündü, şeker mi çözündü? Buradan bunu bulabilirim. Yani çözelti kütlesini yüzdesiyle çarptığınız zaman çözünen kütlesini çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz.
Evet, şimdi bu konuyu en iyi soru çözerek öğreniriz. Haydi bakalım sorularla dersimizi pekiştirmeye devam edelim. Demiş ki belirli bir sıcaklıkta 720 gram su ile kütlece %10'luk tuzlu su çözeltisi hazırlanıyormuş. Buna göre çözeltinin hazırlanmasında kaç gram tuz kullanılmıştır diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey var. Elimizdeki çözelti kütlesini bilmiyoruz. Hani 720 gram su varmış görüyorsun ki ve burada aslında ne kadar tuz var? X gram tuz olduğunu düşünelim, tamam mı? Evet, formülümüz neydi hatırlarsan? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 eşittir buradan kütlece yüzde derişimini veriyordu bize aslında. Ne kadar çözünmüş? X gram tuz çözünmüş bölü toplam çözeltimiz ne kadar? 720 gram su artı X gram tuzumuzdur diyebiliriz. Çarpı formülden gelen 100 eşittir %10. İşte formül bu. Bu şekilde biz bunu yazabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani bak ne yapıyorum? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 eşittir kütlece yüzde derişimi. Buradan tabii ne yapacağız? İşlem yapacağız. Şurada sıfırlar gider. Ne olur? 10x bölü 720 artı x eşittir 1 geliyor. İçler dışlar çarpımından 10x eşittir. Evet, 720 artı x ise 9x eşittir 720. X de buradan 80 geliyor. Demek ki elimizde 80 gram tuz var. 720 gram da su var. Toplam %10'luk bir çözelti olmuş oluyor. Bak bunu böyle yapabildiğimiz gibi şöyle de yapabiliriz. Tamam, bak onu size göstereyim isterseniz. Hani formül kullanmadan düşünebilirsiniz. %10'luk diyor ya. O zaman bu şu demek aslında. 100 gram çözelti içerisinde ne vardır? 10 gram tuz vardır. Bunu anlayabiliyorum, tamam mı? %10 demek bu demektir. Peki ne kadar tuz var? X gram tuz var. Ne kadarlık çözeltide? 720 gram suya. O zaman çözeltimiz 720 artı x'tir. O zaman bak şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaparsak da aynı şey gelecek. Hani %10 sa 720 artı x de x'tir deyip buradan x'i gene 80 bulursunuz. Bu da hani formülsüz bir yöntemdir. Devam edelim. Şimdi diyor ki kütlece %25'lik 320 gram tuzlu çözeltisine kaç gram saf su eklenirse çözelti kütlece %20'lik olur. Yani ne yapıyoruz? Saf su ekleyerek çözeltimizin seyrelmesini sağlıyoruz. Ama öncelikle %25'lik diyor ya, o çözeltimizin bir analizini yapalım. Yani 320 gramlık tuzlu suda kaç gram su var, kaç gram tuz var? Hemen ne yapacağız? 320 çarpı 25 bölü 100 yaparsanız aslında buradan. Evet bak burası zaten 1 bölü 4'tür. 324'e bölersek 80. Demek ki 80 gram burada tuz var. Geri kalan hani 320'ye kadar olan geri kısma bakarsak ne olur? 240. 240 grama demek ki su varmış. Çözeltimizin analizini bu şekilde yapmış olduk. Peki ne yapıyoruz? Biz buna bir miktar su ilavesi yapacağız ve çözeltimizin %20'lik olmasını istiyoruz. Şimdi x gram su ilavesi yaparsam, tamam mı? Evet. Şimdi çözeltimiz toplamda kaç gram oluyor? 80 gram tuz vardı. Evet görüyorsun ki 240 gram su vardı. X gram daha su ilavesi yaptık. O zaman toplam çözeltimiz şu anda 320 artı x gram çözelti olmadı mı? Evet. Anlıyorsunuz değil mi? Çözeltiye x gram su ilavesi yapınca çözeltimizin ağırlığı o x kadar artmış oldu. Ve çözeltimiz şu anda %20'lik oluyormuş. Neydi formülümüz hatırla. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Çözünen kütlesi değişti mi? Hayır. 80 gram tuzumuz gene var. O zaman hani tuz ilavesi yapmadık çünkü. 80 bölü toplam ağırlığımız 320 artı x çarpı formülden gelen 100 eşittir %20. İşte bunu bulacağız, tamam mı? Buradan bunu yazabiliriz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bak 80 gram çözünen nerede arkadaşlar? 320 artı x gram çözelti içerisinde. Bu neye eşit olması lazım? %20, yani 100 gram çözeltideki 20 gram çözünen. Buradan da yapabilirsiniz. Aynı şey zaten, tamam mı? Bu da bizim için hani yapılabilir bir işlem. Buradan devam edelim istersen. Bak burası 5 kalır. Sadeleştireceğim. 5'e 1 kalıyor görüyorsun ki. 5 çarpı 80 400. 400 bölü 320 artı x eşittir 1 bölü 1 kalıyor görüyorsun ki. Evet, içler dışlar çarpımından 400 eşittir 320 artı x ise x buradan 80. Demek ki neymiş? 80 gram biz buraya saf su ilavesi yaparsak çözeltimiz seyrelir. %25'ten %20'ye gelir. Cevap da bu durumda D seçeneğimiz geldi. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Şimdi kütlece %30'luk 400 gram şekerli suya demiş. Evet bak elimizde böyle bir çözelti var. Ne yapıyoruz buna? 220 gram şeker ilavesi yapıyoruz. Sonra çözeltiden de 70 gram su buharlaştırıyoruz. Evet. Bir süre bekliyoruz ama dipte ne oluyormuş? 50 gram şeker birikiyormuş. He, çökme var yani. Bu durumda acaba çözeltimizin kütlece yüzde derişimi kaçtır diye soruyoruz. Şimdi bak ne yapacağız? Öncelikle ilk çözeltimizin bir analizini yapalım. Hani 400 gram şekerli su %30'lukmuş ya. O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Hani 100 gram çözelti 30 gram şeker var. 30 gram şeker nerede? 100 gram çözeltide. Evet. Bak o zaman ne olur? 400 gram çözeltide acaba kaç gram şeker vardır? Diyemez miyiz? Deriz bak. Bak ne yapıyorum? Çözelti kütlesi 30 gram çözünen, 400 gram çözelti kütlesi x gram çözünen. Buradan bakarsak hani %30 sa 400'de ne olur? 120. Demek ki 120 gram elimizde şeker var. He, 400 gram çözeltimiz vardı. Geriye kalan ne olur da? 280 gramda demek ki su var. He, bunu böyle anladım. Pekala ne yapıyorum ben buna? 220 gram şeker ilavesi yapıyorum. Bak 220 gram şeker ilavesi yaptım. Ne oldu bu durumda şeker kütlemiz? 120 artı 220 340 gram şeker oldu değil mi? Peki ne yapıyorum? 70 gram da su buharlaştırıyorum. Bak 280 gram su vardı. 70 gram da su buradan gitti. Evet, o zaman şu anda 210 gram su oldu mu? Oldu. Süper. Evet, devam edelim. Ama diyor ki bir süre beklersek burada 50 gram şeker dibe çöküyormuş. 340 gram vardı aslında ama bir süre beklersek dipte ne oluyormuş? 50 gram şeker kalıyormuş. Ha, demek ki çözeltide ne kadar kalıyor diye bakarsak benim dibe kalan şeker çözeltiden sayılmaz.
Yani çözelti içerisinde aslında 210 gram suyumuz vardı. Evet, bunu görebiliyorum. Ama 340 gram şekerden de 50 gramı dibe çöktüğüne göre demek ki çözelti içerisinde 290 gram şeker var. Bunu anlıyorum. Evet. O zaman toplam çözeltimize bakarsak 210 gram su, 290 gram şeker. Toplam çözeltimiz bizim 500 gramlık çözelti. Evet, 500 gramlık çözeltide ne kadar şeker var? 290 gram şeker var. Evet. 500'de 290 ise yüzde nedir? Evet, yüzde 58 oluyor. Cevap da bu durumda B şıkkı, yani içler dışlar çarpımından buradan yapabilirsin. Ya da şöyle yapabilirsin. Ne kadar şekerin var? 290. 290 gram şeker çözünen bölü toplam çözeltin 500 çarpı formülden gelen 100. Buradan da bak ne gelir? Yine 58 gelir. Bunlar bu şekilde arkadaşlar, umarım anlıyorsunuzdur. Devam ediyoruz. Yeni bir sorumuzdayız. Demiş ki kütlece %36'lık X gram tuzlu çözeltisine kütlece %22'lik Y gram tuzlu çözeltisi eklendiğinde son çözelti kütlece %26 tuz içermektedir demiş. Buna göre kütlece, yani kütleler arasındaki oranımız X bölü Y oranımız nedir diye sormuş. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım mı? Hani X bölü Y'yi soruyor ya bize. Hani X bölü Y demek aslında 100x bölü 100y demek aynı zamanda, değil mi? Çünkü bak yüzler giderse X bölü Y kalır. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hani işlem kolaylığı olması açısından X gram demeyeyim de ben birinci çözeltime 100x gram diyeyim. Tamam, 100x gram olsun. Diğer çözelti ise y gram değil de 100y gram olsun. Şimdi çözeltilerimizin bir analizini yapalım. Şimdi diyor ki %36'lık, hani 100x gramlık bir çözeltimiz var. Bunun 36 ile çarpıp 100'e bölersem içindeki tuz miktarını bulurum zaten. O zaman demek ki bu çözeltide 36x gram tuz vardır. Geri kalan da hani 100'e kadar, 100x'e kadar geri kalan ne olur? 64. 64x gramda ne olur? Su olmuş olur. Bu çözeltimizin analizini yaptık. Aynı şekilde diğer çözeltimizde 100y gram diye kabul etmiştik. 100y gramın %22'sini bulursanız aslında yüzler buradan gider. Ne kalıyor? 22y gram içinde tuz var. Geri kalan tabii ki 78y gram da su olur. Şimdi ikisini karıştırıyoruz ve çözeltimiz %26'lık oluyor. Bak neydi olayımız? Kütlece yüzde derişim eşittir. Hatırla formülde. M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. İkisini karıştırıyorum. Ne kadar çözünenimiz var? Ne kadar tuzumuz var? 36 gram X, 36x gram birinci çözeltiden geliyor. 22y gram da ikinci çözeltiden geliyor. O zaman çözünen kütlemiz ne olur? 36x artı 22y gram çözünenimiz var. Bölü ne kadar çözeltimiz toplamda? Zaten birinci çözeltimiz 100x gramdı. İkinci çözeltimizde 100y gramdı. Yani 100x artı 100y. Evet, 100 parantezinde o zaman x artı y diyeceğiz mi toplam çözelti ağırlığımıza? Çarpı formülden gelen yüzümüz eşittir neymiş? Kütlece yüzde derişim, yani o da 26. İşte ben buradan aslında x bölü y'yi bulabilirim diye düşünüyorum. Bak şurada zaten yüzler gidecek zaten. Zaten içler dışlar çarpımından ne olur?
36x artı 22y eşittir 26x artı 26y olmuş olur. X'i bu tarafa at, y'yi bu tarafa at. Yani 10x eşittir 4y oluyor. X bölü y'ye bakarsak o zaman 4 bölü 5 ya 4 bölü 10 yani 2 bölü 5 olarak karşımıza geldi. Buradan da cevabımız A seçeneğimiz oldu. Diğer bir sorumuzdayız. Şimdi diyor ki 80 santigrat derecede kütlece %20'lik 300 gram tuzlu su çözeltisi varmış. Bunu biz 15 santigrat dereceye soğutursak 50 gram X dibe çökmektedir. Buna göre acaba hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bakın, bir sıcaklığı değiştirince tabii ki çözeltinin çözünürlüğü değişir ve buna göre çökmeler meydana gelebilir. Şimdi elimizdeki çözeltimiz 300 grammış. 300 gram %20'lik. Hemen bunun analizini yapalım. 300 çarpı 20 bölü 100 yaparsam bak buradan sıfırlar gider tabii ki, görüyorsun ki. Bu çözelti içerisinde 60 gram tuzun olduğunu anlarım. 300 grama karşı kadar da su olacak. Yani 240 gram da demek ki su olması gerekir. Çözeltimizin analizini bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi ne yapıyoruz bunu biz? 15 santigrat dereceye soğutuyoruz. Şimdi bak bu çözeltimiz var. İçinde bak çözülmüş olan bir tuzumuz var. Sen bunu soğutunca bak ne oluyor? Dipte 50 gram tuz birikiyormuş. Demek ki çözeltimize ne kalır o zaman? 60 gramın 50 gramı dibe çökerse demek ki çözeltimizde artık 10 gram tuzumuz kalmış olur çözünen. Buna göre acaba hangileri doğrudur? Diyor kütlece yüzde derişimi %4'tür. Toplam çözeltimiz ne kadar oluyor? Bak şimdi toplam çözeltimiz 10 gram tuzumuz artı 240 gram suyumuz. Yani toplam çözeltimiz bunların ikisinin ağırlığı. Dipteki tuz beni ilgilendirmez. O zaman toplamda 250 gram çözeltimiz var. 250 gram çözeltide 10 gram tuzumuz çözünüyorsa acaba yüzde nedir? %4'tür. İşte zaten birinci öncülümüz doğru geldi. Peki bu çözeltimiz doygun mu? Evet doygun tabii ki. Nasıl anlıyorum? Çünkü bak dipte katısıyla dengede olan bir çözeltimiz var. Artık çözebileceği 10 gramı çözmüş. Dipte ise 50 gram çökmüş. İşte biz bu çözeltilere doygun çözeltiler diyoruz. Çözebileceği kadar çözmüş. Çözemediği dibe gelmiş. O yüzden bu doğru gelir. Peki 240 gram su mu var? Zaten 240 gram su olduğunu ve 10 gram tuz olduğunu söylemiştik. Bu da doğru geliyor. Cevap da ne olur? 1, 2, 3 yani E seçeneğimizdir diyoruz. Güzel soru. Şimdi geldik hacimce yüzde derişime. Evet şimdi bu da aslında diğerine çok benziyor. Yalnız biz burada sıvı sıvı çözeltiler için kullanabildiğimiz bir kavramdır bu. Yani şöyle ki çözücüsünün sıvı olduğu, çözünenin sıvı olduğu. Mesela alkollü su gibi düşünebiliriz. Buradaki tanım nedir? 100 mililitre çözeltide, evet bak mililitre hacim birimi zaten, Çözünen maddenin mililitre cinsinden hacminin ifadesidir. Evet, bak diğer tanıma çok benziyor. Gene yüzde olunca 100 dememiz lazım. 100 mililitre oluyor bu sefer, hacim oluyor çünkü. 100 mililitre çözelti çözünen maddenin hacimce bizim buradaki mililitre cinsinden ifadesini biz anlıyoruz. Peki tanım olarak bunu söyledikten sonra formülize edelim istersen. Ne olacak bu durumda? Şöyle yapıyoruz. V çözünen, çözünenin hacmi bölü V çözelti çarpı 100 yaparsak işte hacimce yüzde derişim biz buradan bulabiliriz. Peki çözelti hacmini ben nasıl bulacağım? Çözelti oluşturan birimler nelerdir? Çözücü artı çözünen. O zaman ne yapacağız? Çözücü hacmi ile çözünen hacmini toplarsak biz burada aslında çözelti hacmini bulabiliriz. Ama bir soru işareti var. Sayısal işlemlerde evet çözücü ile çözünen hacimleri toplamı çözelti hacmi diye kabul ederiz. Ama gerçekte böyle olmuyor. Gerçekte hacimler arasında biraz kayıp oluyor. Onu da burada belirtelim. Mesela şimdi bak burada önemli bir notumuz var. Sıvı sıvı çözeltiler özellikle hazırlanırken dikkat edilmelidir. Çünkü iki tane sıvının ayrı ayrı hacimleri toplamı çözeltinin toplam hacmine eşit olmayabilir. Yani şöyle ki elinde mesela 40 mililitre alkol var diyelim, tamam mı? Ben bununla 60 mililitre suyu karıştırırsam çözelti hacmi sayısal işlemlerde 100 mililitre olarak kabul edilir. Ama gerçekte 100 mililitre midir? Değildir. 99 mililitre falan gelir aslında bakarsanız. 98 mililitre falan gelir. Çünkü sıvılar arasında boşluk olunca o sıvılar arasında boşluklar birbirine yayıldığı için ne oluyor bu sefer? Hani hacimde biraz kayıp oluyor. Ama sayısal işlemlerde bu kaybı biz önemsemiyoruz. Evet, hadi bakalım şimdi bir uygulama yapalım bununla ilgili. Hacimce %60'lık 300 mililitre alkollü su çözeltisi nasıl hazırlanır? Haydi bakalım bunu anlayalım şimdi. 300 mililitre alkollü su çözeltimiz varmış. 300 %60'lıkmış. 300 çarpı 60 bölü 100 yaparsanız bak buradan sıfırlar gider. Bak ne gelir? 180. Demek ki burada 180 mililitre elimizde alkol var demektir. Peki nasıl hazırlayacağız? Şöyle mi hazırlayacağız? 180 mililitre alkol alırız. Üzerine de 120 litre su ekleriz. Öyle mi? Hayır, böyle değil. Tamam, nasıl hazırlanır? Şöyle alınır. Bak 180 mililitre alkol alınır, tamam mı? Üzerine çözelti hacmi 300 mililitre olana kadar ne yapıyoruz? Saf su ekleriz. Evet, böyle dememiz gerekiyor. Hocam diyorsunuz muhtemelen 120, 180 üzerine 120 ilavesi yapmam lazım 300'e gelmesi için. Aynı şey değil mi? Değil. Neden biliyor musun? Çünkü sıvılar arasında boşluklar olduğu için 180 mililitre alkolün üzerine belki 121 mililitre, belki 120.5 mililitre su ilavesi yapacaksınız. O yüzden burada tanım olarak şunu yapacağız. Bu daha önce TYT kimyada da sorulmuştu. O yüzden dikkat edelim. 180 mililitre alkol alıyoruz. Üzerine çözelti hacmi 300 mililitre olana kadar su ilavesi yapıyoruz. Mantık bu, tamam mı? Umarım anladın.
Hadi bakalım şimdi test soruları dersimize devam edelim. Diyor ki bir kapta bir miktar K sıvısı ile 120 mililitre A sıvısı oluşan homojen karışımın hacimce yüzdesi %40'mış. Evet, buna göre çözeltide çözünen K'nın hacmi kaç mililitredir diye soruyor. Şimdi nasıl yapacağız? Bak şimdi ben burada K'nın bir hacmi var. Buna biz VK diyelim, tamam mı? Bir de A sıvısı var. A'nın da hacmi ne kadarmış? 120 mililitreymiş. Evet ve bu çözeltimizin hacimce yüzdesi %40'mış. Şimdi neydi olayımız? Hatırlarsın diye düşünüyorum. V çözünen bölü, evet, V çözelti çarpı 100 eşittir hacimce yüzde, değil mi? Hacimce yüzde diyoruz. Evet, şimdi buradan bunu yürütelim isterseniz. Ne kadar çözünen var? Hani VK bilmiyorum. Ne kadar çözeltimiz var? Sayısal işlemlerde toplayabiliyorduk değil mi? Hani oradaki kaybı ihmal ediyorduk diyelim. O zaman VK artı 120 mililitre bizim toplam çözelti hacmimiz çarpı formülden gelen 100 eşittir %40. İşte olay bu. Şimdi buradan matematiksel olarak işlem yapacağız. İşte burası 5'e bölünürse 2 kalır. Buraya 5'e bölünürsek 5 kalır. O zaman 5 tane VK bölü, evet, VK artı 120 eşittir 2 bölü 1. İçler dışlar çarpımı yapalım. Artık burada kimya bitti. 5 tane VK eşittir 2VK artı 240 ise 3VK eşittir 80. VK da buradan pardon 3VK eşittir 240. VK da buradan ne olur? 80 olur. Evet. Cevap da bu durumda bize bunu sorduğuna göre cevap ne yapacağız? B şıkkı olarak işaretleyeceğiz. Diğer sorumuzdayız şimdi. Hacimce %27'lik 300 mililitre etil alkol su çözeltisi varmış. Buna diyor kaç mililitre su ilavesi yaparsak hacimce %3'lük bir çözelti oluşacak. Yani su ilavesi yaparsak çözeltimiz ne olur? Daha seyreltik hale gelir. Su buharlaştırmış olsaydık çözeltimiz daha derişik hale gelirdi. Ama öncelikle çözeltimizin bir analizini yapalım. Ne kadar alkol var ona bakalım. Şimdi 300 mililitrenin %27'lik olduğunu söylüyor. Yani şöyle ki 100 mililitre çözeltide 27 mililitre alkol var. Yani 27 mililitre alkol varken neydi bu olayımız? 100 mililitre çözelti. Evet, olayımız bu. Pekala, o zaman 300 mililitre çözeltide ne kadar alkol vardır? Evet bak %300 görüyorsun ki 3 katı. O zaman bu da 3 katı olunca 81. Demek ki elimizde 81 mililitre alkol var. Bunu anlıyorum, tamam mı? Şimdi ben ne yapacağım? Ben buna su ilavesi yapacağım ve çözeltimiz hacimce %3'lük olacak. Neydi olayımız hatırlarsan? V çözünen bölü V çözelti çarpı 100 eşittir bizim zaten yüzdemiz, değil mi? Bunu böyle yazmıştık. Şimdi burada ne kadar çözünenimiz var? Su ilavesi yaparsak 81 mililitre alkolün hacmi değişmez. Çünkü o çözünen miktar 81 diyoruz. Bölü ne kadar biz çözeltimiz vardı? 300 vardı. Şimdi 300 mililitre vardı. X mililitre de su ilavesi yaptık. O zaman çözelti 300 artı X oldu. Çarpı formülden gelen 100 eşittir 3. Ki çözeltimiz hacimce %3'lük olacakmış. Buradan matematiksel olarak işlem yapalım. Bak burası 1 kalır. Burası 27 kalır. Evet bak ne olur? 2700 eşittir 2700 bölü 300 artı x.
Eşittir 1 bölü 1 görüyorsun ki içler dışlar çarpımından 2700 eşittir 300 artı x ise x de buradan 2400 olacak. Yani cevap da bu durumda D seçeneğimiz geldi. Bir soru da soru bankamızdan geliyor. Şimdi demiş ki 2 mol X sıvısı ile hazırlanan 500 mililitrelik çözelti hacimce %16 X içeriyormuş. Buna göre X sıvısının mol kütlesi nedir? X'in burada yoğunluğunda vermiş. Çok güzel soru. Şimdi ne yapacağız? Bize burada bak hacimce yüzde verilmiş ya. Hacimce yüzdesi neydi hatırlarsan yazalım istersen. Çözünen hacmi, evet, bölü çözelti hacmi çarpı 100. Hatırlıyorsundur diye düşünüyorum. Bu formülü böyle yazdık. Bak ne kadar vermiş bize hacimce yüzde derişimi? %16 vermiş. O zaman 16 eşittir diyeceğim. Ben burada çözünen hacmini bilmiyorum. X'in hacmini ben bilmiyorum. Vx, ama ne biliyorum? Çözeltimizin hacmini biliyorum. 500'müş. Çarpı formülden gelen 100. Burada ne yapabiliriz? Bak sıfırlar gider. İçler dışlar çarpımından X'in hacmi 80 mililitre. Evet, X'in hacmini ben artık biliyorum. Peki X'in hacmini biliyorsam X'in zaten bize yoğunluğunu da vermiş. Oradan X'in kütlesini bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. O zaman ne yapacağız? Bak D eşittir M bölü V biliyorsun ki. Yani dx eşittir mx bölü Vx olmuş oluyor değil mi? Hemen bakalım o zaman şimdi. Buradaki yoğunluğumuz 0.8 eşittir. Ben X'in kütlesini bilmiyorum. Ama hacmimiz ne kadardı? 80 mililitreydi. İçler dışlar çarpımından buradan ne gelir? 64 gram gelir. Evet, 64 gram demek ki elimizde X var. Peki 64 gram X neymiş? 2 molmuş. He, o zaman 2 mol X'imizin kütlesi 64 gram geliyor ise bize mol kütlesini, yani 1 molün kütlesini soruyor. 1 mol X kaç gramdır? 32 gramdır. Cevap da bu durumda o zaman C seçeneğimiz geldi. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz bitti. Görüyorsunuz ki ne yaptık? Kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişim gibi önemli derişim türlerini vermiş olduk. Bir sonraki dersimizde de diğer derişim türlerinden bahsedeceğim. Hadi bakalım gençler, hedefimiz full, görüşürüz.